Ünlü Türk mutaassıflarından olan Tapduk Emre bugünkü Emrem Sultan Köyü'ne gelir, yerleşir ve burada çiftçilik ve hayvancılık da yaptığı anlatılmakta. Aynı zamanda Tapduk Emre'nin hoşgörülü, sevgi dolu ve bilgi bilim insanı olduğu burada anlatılmakta. Türbe e, Tapduk Emre'nin e, eşi ve dört çocuğuna ait olduğu gene burada anlatılmakta ve oldukça değerli bir e, Türk üstadlarından biri Tapduk Emre. Aynı zamanda Yunus Emre'nin de hocası olduğunu söylemiştik. Çünkü Yunus Emre kırk yıla yaklaşık burada odun taşıdığı ve Tapduk Emre'nin dergahında hizmet verdiği söylenir. Hatta ustalığına Yunus Emre'nin burada kavuştuğu anlatılır. Tabii ki Tapduk Emre bu anlamda Nallıhan için önemli isimlerden biri.
Tarihi İpek Yolu üzerine konuşlanmış Nallıhan'dayız. E, ve yanımda sizlere Nallıhan'ı daha iyi tanı- tanıtacak Nallıhan'ın iki önemli ismi var. Önce kendilerini ve ünvanlarını bir tanıyalım. Daha sonra Nallıhan'ın tarihi ve coğrafi güzellikleri hakkında bir konuşalım. E, evet, siz bir tanıyalım.
Ben Hüseyin Tırıl, Nallıhan Turizm Gönüllüleri Derneği'nden alan kılavuzu olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda S S N Aleti Kooperatif'inde de e, büro elemanı olarak devam ediyorum.
Evet Hüseyin Bey, şimdi siz e, görevlerinizden bir tanesi sanırım Nallıhan'a gelen turistlere e, rehberlik yapmak, değil mi?
E, gelen e, grupları biz öncelikle e, Nallıhan'a otuz beş kilometre uzakta e, Çayran'ımız var. Çayran'dan alıyoruz. Göl kenarında kahvaltı ve tekne turuyla başlıyoruz. Daha sonra Roma döneminden kalma Friglere ait Kaya mezarlıklarımız var. dört yüz otuz sekiz tane mezar açılmıştı burada Anadolu Medeniyetler Müzesi tarafından. Oraları geziyoruz. Daha sonra Kuş Cenneti, Tapduk Emre, Sarıyer Barajımız ve şehir merkezimiz Nallıhan'ı gezdirmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani geniş kapsamlı bir tanıtım. Daha Nallıhan'ın bir başına gidersek kuruluş yıllarını kısaca bize neler anlatırsınız?
Ben e, o zaman şöyle başlayayım. Nallıhan'ın e, isminin doğduğu handan başlayalım isterseniz. bin beş yüz doksan dört bin beş yüz doksan beş yıllarında Osmanlı vezirlerinden Nasuh Paşa Halep'ten dönerken her otuz beş kilometreye bir han, bir hamam, bir cami yaptırmaya karar vermiş. Buralar neresi? Nallıhan, Çayran, Uluhan. E biliyorsunuz e, kervanlar her otuz beş kilometreye konaklarlarmış o dönemlerde. Yoluna devam ederlermiş. Çayran'da maalesef bin dokuz yüz elli sonrasında Sarıyer Hasan Polatkan Barajı'nın taşması sonucunda sular, sular altında kaldığı için ne han ne hamam ne de cami kalmış. Ama şehir merkezine baktığınızda isminin doğduğu han, Koca Han var. Ee, Bolu kahramanlarından Köroğlu bir gün gelir, handa konaklar. Ertesi gün gideceği zaman atın nalının düştüğünü fark eden hancı nalı alır, hana asar, nal ve han birleşir, Nallıhan ismi doğar.
E, tarihi böyle Nallıhan'ın e, tarihi gerçekten usta bir şekilde korumuş ellerle e, şu anda yan yanayız. Şimdi Kadriye Hanım, önce sizin bir ünvanınızı tekrar bir öğrenelim.
Ee, ben de Nallıhan Turizm Gönüllüleri Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Ee, daha yeni başkanım. Mustafa abiden gerçekten bir şeyler öğrendik. Onları biz de e, devamını getirmeye çalışıyoruz. Bir yandan bir kooperatifimiz var. Gerçekten kooperatifimiz çok güzel ve sistemli çalışan bir kooperatif. Zaten dernekle başlayıp iğne oyalarını belli bir noktadan sonra kooperatife dönüştürdük. Hani buradaki amaç e, kadınlar ürettikleri ürünlerin e, satış ve pazarlama noktasında kendileri olsunlar ki bu işi daha çok sahiplensinler diye bir kooperatif kurduk. E, bu şekilde devam ediyoruz. Bunun yanında belediyenin turizm işlerine bakıyorum. E, yani Nallıhan çok sevdiğim için de elimizden ne gelirse yapmak istiyoruz.
Evet. Diyorum, neler yapıyor kooperatifte bayanlar?
E, şöyle, şimdi Nallıhan'da yüzyıllardır iğne oyası yapılıyor. Yani Nallıhan'da değil, Türkiye'de yapılıyor. Ama bizde yapılması ipek böceği yetiştiriliyor. Kozalardan ipekler çekiliyor. İşte bir bardak çayla, bir ıhlamurla, e, soğan kabuğuyla renklendirdikten sonra bunlar farklı farklı ürünlere dönüşüyor.
Hepsi doğal.
Tabii doğal ama şöyle şunu da ekleyelim. Ee, biz takıya geçtikten sonra yüzde elli sentetik, yüzde elli ipek olan e, fabrikasyon ipekleri de kullanmaya başladık. Çünkü hani parmağınızda yüzük varken elinizi yıkayacaksınız. Bozulmaması için bunu da yapıyoruz. Çünkü diğer doğal ipekler daha dikkatle yıkanması gerekir. Daha özenle korunması gerekir. Malum yeni nesil gençler bu konuda biraz sıkıntı yaşadıkları için bize böyle bir çözüm bulduk. E, oyalarımızı yaparken de tamamen Nallıhan'ı anlatan objeleri seçiyoruz. E, işte birkaç takı yaptıktan ürünlerle e, kendimizi fuarlarda gösterdikten sonra baktık ki çok güzel bir talep var. İşte bunun üzerine kooperatif kurup daha sistemli çalışmalara başladık. Yaklaşık yedi yüz tane kadının emeğini değerlendiriyoruz. E, onlarla hep birlikte çalışıyoruz. E, altı yedi tane iğne oyası satan işletme kuruldu kooperatiften sonra. Yani gerçekten iğne oyasının artık başkenti oldu Nallıhan.
Dünyaya açılım var mı peki?
Tabii yirmi bir ülkeye iğne oyalarımızı tanıtıyoruz. Ee, gerçekten çok güzel ve sistemli çalışıyoruz. İstiyoruz ki bundan sonra da e, biz aslında yola çıkarken sadece Nallıhan'ı tanıtmak için çıkmıştık. Ama şu an bir baktık ki Türkiye'yi tanıtır konuma geldik. E, bundan da gerçekten çok keyif alıyoruz, gurur duyuyoruz.
Nallıhan o kadar değişik, enteresan bir yer ki tarih istiyorsanız burada, ee, başarı istiyorsanız burada, sıcak insanlar istiyorsanız burada, doğa güzelliği zaten anlatılacak gibi değil. Ee, biz bunu gezerken daha iyi de gördük Kadriye Hanım. Mutlaka ama mutlaka biz izleyenleri buraya bekliyoruz. Gerçekten burada çok güzel günler geçireceksiniz. Ben size e, katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Sağ olun, var olun. Hep bu çalışmalarınızı, başarılarınızın devamını diliyoruz tabii.
İnşallah.
Teşekkürler. Sağ olun. Dünyanın yedi harikasını biliriz de sekizincisi için bazen kendimize fırsatlar ararız. Nallıhan'a girdikten kısa bir süre sonra yaptığımız yolculukta karşımızda gördüğünüz bu inanılmaz manzara çıktı. Renkleri saymakla bitmez. Şu anda belki de yedi sekiz renk sayıyoruz ama inanın e, az önce e, çıkan güneşte renkler daha da fazlalaş, fazlalaştı. Burası Nallıhan Kuş Cenneti. Kuş Cenneti e, şu anda yüz yetmiş üç çeşit kuşu barındırmakta. Bunlardan e, bunların sebeplerinden bir tanesi buranın her türlü zemini e, kazanmış olması zamanında sulak, çamur, bozkır, hatta ağaçların ve yeşilliğin, yani kuşların barınabileceği, yaşayabileceği her türlü zemin burada mevcut. Burası anlatmakla bitmez ama ben sizi isterseniz şu muhteşem görüntüyle bir baş başa bırakayım.
Hemen sağ tarafımda göl ve üzerinde yüzlerce türün, kuş türünün uçtuğu bir göl. Devamında bir köprü ve köprünün hemen devamında gene binbir rengiyle Kız Tepesi, muhteşem bir manzara. Nallıhan'ın hanımlarının o hünerli elleriyle rengarenk iplikler öyle güzel iğne oyalarına dönüşüyorlar ki aynı zamanda bunları dokumalara, giydikleri giysilere de yapıyorlar. Bakalım Safiye Hanım aralarında iğne oyalarıyla neler yapıyor, hanımlarla neler konuşuyor, neler işliyorlar, hep beraber izleyelim.